Ses kısıklığı mevsimsel olarak bu dönemde hastalarda çok sık gördüğümüz bir semptom. Gribal enfeksiyonlarda ses kısıklığına yol açabileceği gibi larenjit enfeksiyonu oluşturarak uzun sürdüğünde ciddiye alınması gereken bir semptomdur ses kısıklığı. Beraberinde diğer semptomlar da var mı? Öksürük, işte balgam şikayetleri hastada, kırgınlık, kas ağrısı gibi problemler var mı? Bunların da sorgulanması gerekir. Bazen ses kısıklığını ciddiye almamız gerekebiliyor.
Peki ne zaman ciddiye almalıyız ses kısıklığını?
Ses kısıklığı özellikle hastada yutkunma problemleriyle birlikte ise ve uzun sürüyorsa kişide, üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları yok ise, kas ağrısı, eklem ağrısı, işte üşüme, titreme, ateş gibi semptomlar yok ise, kişide balgam çıkarma yok ise ve uzun süredir geçmiyor ise ciddiye alınması gereken bir durumdur. Bazı hastalıklarda ses kısıklığı ek semptom olarak da eşlik edebiliyor. Özellikle hastaların merak ettikleri şey işte sesim kısıldı, ben acaba gırtlak kanseri miyim, kötü bir hastalık olabilir mi şeklinde sorular geliyor. Ses kısıklığı yapan başka sebepler de var tabii, sadece gırtlak kanseri değil. Ses tellerindeki nodüller, sesini çok fazla kullanan kişilerde görüyoruz. Boğaz reflüsü yani gırtlak reflüsü hastalığı gibi sebepler de ses kısıklığı yol açabiliyor.